Evet arkadaşlar, şimdi sırada Tozluyaka Dance grubu.
Bekle beni Benjamin. Hadi show must go.
Pardon.
Kızım git.
Bir dakika, herkes beni bir dinleyebilir mi?
Kızım git. Allah git.
Benim küçük bir not iletmem gerekiyor Mavi'ye. Cemre'den sana bir mesaj var. Bu elimdeki kağıtlar senin doğum belgeleri. Hayatının en büyük sırrını böyle öğrenmeni istemezdim ama... Mavi sen evlatlıkmışsın.
Ne saçmalıyorsun ya sen? Ne saçmalıyorsun sen? Ne evlatlığı?
Oraya bakabilirsin, orada yazıyor.
Hazal bırak şunu.
Ya bırak!
Ya bırakır mısın? Bırakır mısın?
Ya sen karışma! Karışma! Hiçbirimiz bu oyunu oynamak istemiyorduk. İstemeyiz. Ama ben buna mecburum. Çünkü oyunun tek bir kuralı var. Çünkü harcamazsan harcanırsın. Arap bırak konuşsun. Çok özür dilerim. Bitmedi. Annenle baban, yani seni evlatlık alan ailen aslında ölmemiş. Çocukları olmuş sanırım. Sen 5 yaşındaymışsın o zaman. Ya bilmiyorum, rakamlarla pek aram yok. Elindeki kağıtta hepsi yazıyor. Seni geri vermek istemişler. Ama anneannen kıyamamış sana.